Ee, en başta e, hobiden çok eğlence amaçlı başladı, iddialar sonucu falan. Ondan sonra bunlar geliştikçe evde e, bana ayrılan odaya yetmemeye başladım. Sonra e, kendime bir yer tutmak istedim. Çok küçük, hani tek odalı bir yer tutup or- orayı atölye haline getirmek istedim. Ama e, sonra zamanla gelişerek böyle daha büyük, daha kapsamlı, sadece amigurumi örgü olarak değil de sanatın başka dallarıyla da ilgilenenler için çalışabileceği bir alan, bir atölye yapma e, olarak gelişti. Ondan sonra tesadüfen burayı bulduk. E, tekrar restore ettik eski bir evi. E, odalarını resim, resim odası, el işi odası ve toplantı kitap okuma odası olarak ayırdık. Bahçesinde de hani bu atölyede çalışma yapanlar veyahut da dışarıdan e, herhangi biri gelip dinlenebilmesi için de e, tekrardan düzenledik. Amacımız burada e, insanların kendi hobisini e, evim dağıldı, e, kirlendi düşüncesi olmadan burada rahatça yapabilmesi. Bu benim hayalimdi. E, ilk olarak e, yaptıklarımın birini göstermeyi başardım. Kendime ait bir yerde oldu. Bundan sonraki hedefimse biraz daha e, geniş çaplı, daha büyük etkinliklerin olacağı. Yani e, korkup e, ben başaramam deyip çoğu insan hobilerini geri planda tutuyor. Onun başarılabilir olduğunu daha fazla insana göstermek.